Hocam uzun yol şoförüyüm. Çok yolculuk yapıyorum. Yolculukta korunma duası var mı demiş. Yolculukta korunma duaları var tabii ki. En büyük korunma duası hangisi kıymetli kardeşlerim? Ayetel Kürsi. Ancak Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde Subhanellezi sehhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ilâ rabbina lemunkalibun. Kim bu duayı bineğine bindiğinde, arabasına bindiğinde okursa, başına bir bela, bir kaza gelirse, eğer ölürse şehit olarak ölür diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mutlaka arabaya bindiğimizde, uçağa bindin, arabaya bindin, yolculuğa çıktın, mutlaka bunu okumak şarttır. Can simidi yani. Ölürsen şehit olarak ölüyorsun. Evet. Subhanellezi sehhare lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ilâ rabbina lemungalibun. Evet.